Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba, bugün sizinle beraber kutu açılımının yirminci bölümüne hoş geldiniz. İşte bugün arkadaşlar bayağı bir biriktirdim. Hemen göstereyim. Evet, şuradan güçlüğü var. Buradan iki şey var. Bir savaş kutusu, bir tane büyük kutu. Alttan da on dört şey biriktirdim arkadaşlar şöyle. Hemen isterseniz başlayalım ama başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi bakalım başlayalım. Ve güçlüyü alıyorum. Ve artık güçlüyü bende gözüküyor. Gidelim bakalım dükkana. Ücretsiz kutudan başlayalım. Geldi bu. on sekiz yazdı. Barley ile El Primo'ya verdi. iki yüz ton katlayıcı değil. Şimdi gelin bir tane büyük kutumuz gelsin. Bastı bu. altmış üç yazdı. El Primo. Penny ve bir şey çıkıyor. Lu çıkıyor. Lu. Arkadaşlar ilk karakterimizi çıkarttık. Lu. Şimdi alttan bakalım. Savaş kutusu bastım. on altı altın yazdı. Dynamike Brock. on elmasımız şöyle alalım. elli üç elmasımız oldu. Bir büyük kutu daha gelsin bakalım. seksen beş Poco ile Rosa'ya çıkıyor. Savaş kutusu bir tane bastım. yirmi altın yazdı. Shelly ile Bo'ya çıkıyor. beşinci kademeden bastım. Bum. doksan beş. Lou, Penny ve Colt da çıkıyor. elli altın geldi. Altın geldi. Büyük kutu açtım. Bum. elli üç. Brock, Nita. Bakıyorum şimdi savaş kutusunu açalım. Bum. on altı altın gene yazdı. Lou ile Carl'a çıkıyor. dokuzuncu kademeden bir büyük kutu kırk yedi. Dynamike, Shelly ve Carl'a çıkıyor. Mega kutuyu en son açacağım. on birinci kademeden bum. elli dört. Lil, Bo ve Colt'a çıkıyor. on ikinci kademeden bir büyük kutu gelsin. yirmi üç gene yazdı. El Primo ile Rico'ya çıkıyor. Bir tane daha bastım. Ve altmış altın verdi. Dynamike, Shelly ve Jessie çıkıyor. Bir tane de elmas aldık gene. altmış üç elmasımız oldu. Son olarak mega kutu. Ben bakmıyorum arkadaşlar. Açtım, beş yazdı. Neyse sorun yok. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da bir kişi bir şey çıkarttık işte. Herkesin içinde.
Lou çıkarttık arkadaşlar. Mükemmel. Yani arkadaşlar mükemmel bir şey. Lou'nun çıkma oranı kimsede yok. Galiba tek şanslı benim. altmış üçe de şuradan bir mega kutu açalım. Bastım gene. Boom! Kaç yazdı? beş yazdı gene. Keşke açmasaydım. Ama ne yapayım? Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. Çok güzel şeyler çıkarttık arkadaşlar. Şimdi görüşürüz. Bay.